Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün The Internet ünitesinin birinci testiyle beraberiz. Haydi vakit kaybetmeden birinci sorumuzu çözelim. According to the results, which of the following true? Bakalım bu sonuçlara göre hangisi doğruymuş? Most of the teens are crazy about looking for information. Crazy about çok sevmek demektir. Yazalım. Ne diyor yani? Çoğu genç bilgi aramayı çok sever. Looking for information on olduğu için demek ki çok sevmezler. A'yı eledim. Teens are more interested in watching videos than playing online games. Gençler video izlemeyi online oyun oynamaktan daha çok sever, daha çok ilgilidir demiş. Bakalım watching videos 20 iken playing online games 30. O halde B'yi de elemiş oldum. Doing shopping is the most popular option among the teens. Alışveriş yapmak gençler arasında en çok tercih edilen seçenektir demiş. Doing shopping'e bakacak olursam en çok tercih edilen seçenek değildir. O halde C'yi de elemiş oldum. D'ye bakacak olursam more than half of the teens prefer playing online games and doing shopping. O zaman gençlerin yarısından çoğu online oyun oynamayı ve alışveriş yapmayı seviyorlarmış. Evet, baktığım zaman ikisinin yüzdesi geçiyor. More than half of the teens diyebiliriz. O halde D şıkkını işaretlemiş olduk. Sıradaki sorumuza geçelim. According to the conversation above, what can we say? Yukarıdaki konuşmaya göre bakalım ne söyleyebilirmişiz. Hey, I have a problem with my connection. Can you fix it? Bağlantıyla alakalı bir problemim var, bir sorunum var. Düzeltebilir misiniz? What do you mean? I can't connect to the net. İnternete bağlanamadığını anlıyoruz. O halde A'da log on a web page. Web sitesinden çıkış yapın demiş. Bu bağlantıyla alakalı bir çözüm değil. Check signals on your modem. Modeminizin sinyallerini kontrol edin. Check kontrol etmek demek. Bu bağlantıyla alakalı olabilir. Dursun. Register a social networking account. Bir sosyal ağ sitesine kayıt olun demiş. Register'da kaydolmak demektir. O halde bunu da elemiş oldum. D'ye bakacak olursam protect your computer against viruses. Virüslere karşı bilgisayarınızı koruyun demiş. Ancak problemi çözecek olan şık B şıkkıdır. First, check signals on your modem bizim doğru yanıtımız olmuş oldu.
What does Cenk think about the internet? Bakalım Cenk internet hakkında ne düşünüyormuş? Hi Samet, you would like to learn about my thoughts about the internet. Well, I think the internet is important in our lives because we use it for many kind of things like homework, project, playing online games and chatting. However, it has some dangers. It has some dangers. Your personal information can be stolen. Be careful demiş. Demek ki Samet internetin yararlı olduğunu düşünüyor. Ödevler, projeler olarak online oyun oynamak ve arkadaşlarla konuşmak hakkında yararlı bir içerik olduğunu düşünüyor. Ancak aynı zamanda dikkat et, bazı kişisel bilgiler çalınabilir diyor. Bakalım, to him it is so boring. Ona göre çok sıkıcıdır demiş. Bunu eledim yararlı olduğunu düşündüğü için. In his opinion it is unnecessary for us. Onun fikrine göre bizim için önemli değildir, gerekli değildir demiş. Bunu da eledim. He doesn't think that we need to be careful. Dikkatli olmamız gerektiğini düşünmüyor demiş. Bunu da eledim. O halde D'ye bakacak olursam he believes it is important but it has some dangers. However, it's some dangers dediği için D şıkkını işaretlemiş oldum. Sıradaki sorumuza bakalım. What can be the best title according to the information above? Don't share your personal information with strangers. Kişisel bilgilerini yabancılarla paylaşma. Use safe websites. Güvenli web sitelerini kullan. Refuse unknown people's friend request demiş. Evet, bu da tanımadığın insanların arkadaşlık isteklerini reddet şeklinde söylemiş. Be careful with the person who you talk on the internet. İnternette kimle konuştuğuna dikkat et demiş. O halde bunun başlığı ne olabilir? En iyi başlık. The harms of the internet. İnternetin zararları. Aslında zararlarından bahsetmiyor. Dikkatli olmamız konular konusunda bizi uyarıyor. Eledim. Social networking sites. Sosyal ağ siteleri. Bununla da alakalı bir şey yok. The Internet Safety Rules. İnternetin güvenlik kurallarından bahsediyor. O halde bu olabilir. The first of the internet, internetin ilkleri demiş. Bunu da eledim. O halde benim doğru yanıtım C şıkkı olmuş oldu.
Sıradaki sorumuza bakalım. Which of the following is not mentioned in the text? Text. Bakalım. They have tens of thousands of followers. They are reliable about the news all around the world demiş. Diğerinde ise they prefer using the net to get some valuable information and free offers. Son olarak da they always share some kinds of angry comments or messages on the net. Bakalım A şıkkı bize şikayet eden insanlardan bahsediyor. Şikayet eden, şikayetçi anlamına geliyor. B'de ise evangelist, yani bu dinle alakalı bir kavramdır. C'ye bakıyorum, influencer, yani etki bırakan kişiden bahsediyor. Son olarak utilitarian, yani yararcı. Yararcı anlamına geliyor. O halde hangisi bahsedilmemiş? Sondan başlarsam they always share some kinds of angry comments on messages on the net demiş. Sürekli kötü yorumlar yapıp ve kötü mesajlar yazanlar, internetteki kişiler, bu şikayet edendir. Demek ki bu bahsedilmiş. Influencer etki bırakan kişi olduğunu söylüyor. They have tens of thousands of followers demiş. Bir sürü takipçileri olduğunu görüyorum ve onlar bilgi almak, bilgi vermek konusunda da güvenilirmiş. Yani etki bırakan kişi diyebilirim, influencer diyebilirim. O halde bunu da eledim. They prefer using the net to get some valuable information. Valuable değerli demek. Değerli bilgi almak için kullanıyormuş. Bu da utilitarian, yani yararcı diyebilirim. O halde evangelist B şıkkı bahsedilen şeyler arasında değildir. Geçelim sıradaki sorumuza. Which of the following doesn't complete the conversation? Tamamlamayacak olan şıkkı soruyor. Do you like going online every day? Her gün internete girmekten hoşlanır mısın? Yes, of course. When I have free time, I use the net. Evet, tabii ki. Boş zamanım olursa interneti kullanırım demiş. Robert da bir şey sormuş. Jacob da I prefer playing online games usually. I am interested in football, so I play football games online with my friends. What about you? Demiş. Yani anlıyorum ki online oyun oynamayı genellikle tercih ediyor. Arkadaşlarıyla birlikte de online futbol oyunu oynuyorlarmış. Peki ya sen diye Robert'ın da fikrini sormuş. I don't like playing games online.
I would rather listen to music demiş. Demek ki Robert da oyun oynamayı sevmiyormuş. Müzik dinlemeyi tercih ediyormuş. Buna göre bakalım hangisi tamamlamaz? For what purposes do you use the net? Hangi amaçlarla interneti kullanıyorsun demiş. Onun da Jacob'ın da amaçlarını yukarıda okuduk. What do you do on the net? İnternette ne yapıyorsun? I prefer playing online games usually. Bunun cevabı olabilir. Which device do you use to go online? İnternete girmek için hangi aleti kullanıyorsun demiş. Bununla alakalı bir şey görmedim. D'ye bakacak olursam what do you use the internet for? İnterneti yine ne için kullanıyorsun sorusunu görmüş olabilirim. Ancak cevap vermeyen şık C şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakalım. O halde according to the information which one is suitable? Uygun olanı soruyor. You call your friends to talk something, but his mother answers the phone. She says he is not available right now. You want to leave a message for him. Demek ki arkadaşınla konuşmak istiyorsun ancak o şu an müsait değil. Annesi telefonu açıyor. Mesaj bırakmak ister misin? Bakalım. Would you like to leave a message? I understand you. Can you say him to call me back? Şeklinde ya da may I take your message? Demek ki mesaj bırakmak istiyorsak can you say him to call me back? Beni aramasını söyler misiniz? Doğru cevabımız olacak. O yüzden C şıkkını işaretlemiş olduk. Sıradaki sorumuza bakalım. Which of the following completes the sentences? I am an internet addict. I spend more than 4 hours on the net in a day. Just after I get up, I nokta nokta my social media account and I start to share photos and make comments. Demek ki ne diyor? Ben bir internet bağımlısıyım. Bir günde internette 4 saatten fazla vakit geçiriyorum. Uyanır uyanmaz sosyal medya hesabıma bir şey yapıyorum demiş. Bakalım. Delete silmek demek. Ama sosyal medya hesabına biz giriş yapmayı arayacağız. O halde A'yı da eledim. Log out çıkış yapmak. Demek ki hesaba girmemiz gerekiyor. Bunu da eledik. Login giriş yapmak anlamına geliyor. Create ise yaratmak.
O zaman bizim doğru şıkkımız hangisi oldu? Login. Just after I get up, I log in my social media account and I start to share photos and make comments demiş. Uyanır uyanmaz sosyal medya hesabıma giriş yaparım ve fotoğraf paylaşmaya ve yorum yapmaya başlarım demiş. Sıradaki sorumuza geçelim. Hello everyone, I am interested in cooking. I know many recipes. Today is my mother's birthday and I want to make a cake for her, but I don't know how to make it. Can you give me some recipe? Annesine doğum günü için bir pasta yapmayı düşünüyormuş ve nereden yapacağıyla alakalı bir advice, bir tavsiye istemiş. O halde which application should Berru download to learn how to make a cake? Yani pasta yapmak için hangi uygulamayı indirmesi gerekiyor dedi. A'da music, C'de ise map görüyorum. D'de ise alakası olmayan bir şey gördüğüm için B yemek tarifleriyle alakalı olduğu için B şıkkını işaretlemiş oldum. Sıradaki sorumuza bakalım. Which icon does Tom talk about demiş. Hi Gözde, I am sending you a file via email. Via aracılığıyla demek. O halde mail aracılığıyla, e-mail aracılığıyla, e-posta aracılığıyla bir dosya gönderdim demiş. Please click the nokta nokta icon and check it at first, then print it please demiş. Demek ki mailde olan bir icon arayacağım ben. Okay, I will print it and get to school tomorrow. Thank you so much demiş. O halde delete silmek demekti. Yukarıda yazmıştık. Bunu eledik. Update güncellemek demek. Ama biz mailde olan bir icon aradığımız için bunu eledik. Login'de giriş yapmak demiştik yine üstte. Ancak attachment ekler anlamına geldiği için B şıkkı bizim doğru cevabımız olacak. Click the attachment icon and check it at first şeklinde oldu. B şıkkını işaretlemiş olduk. Sıradaki sorumuza bakalım. What kind of internet user is he? Burak has a blog on the net. He shares traditional food recipes and also he teaches followers how to make delicious food. He has many followers on his social media account. He always posts videos about food and health life for his followers demiş. Demek ki Burak'ın interneti nasıl kullandığını yukarıda okuyoruz.
Çok takipçili bir sosyal medya hesabı varmış ve o hesapta yemek yapıp insanlara nasıl yemek yapıldığını öğretiyormuş. O halde what kind of internet user is he? Utilitarian yararcı demiştik. Influencer etki bırakan kişi. Complainer yani şikayet edenden bahsetmiştik. Yeni kelime olarak bystander seyirci anlamına geliyor. Ancak çok fazla takipçisi varsa biz buna etki bırakan kişi yani influencer diyorduk. Bu yüzden C şıkkını işaretlemiş olduk. Son sorumuza da bakalım. Evet arkadaşlar, there is a survey among 100 teens about their device preferences while they are using the net. Here are the results. Sonuçlar burada. Which of the following is correct according to the results? Sonuçlara göre hangisi doğruymuş? Teens usually prefer using the tablet while they are online. Bakıyorum, teens usually demiş. Genellikle tableti kullanırlar demiş. Onun da oranının %14 olduğunu görüyorum. Diğerlerini de okuyalım. Nearly half of them prefer using laptop. Neredeyse yarısı laptop kullanmayı tercih ediyor demiş. Ancak neredeyse yarısı değil, %25'lik bir oran var. Diğerlerini de okuyalım. Using desktop is the third popular device. Masaüstü üçüncü popüler alet olduğunu söylemiş. Bakıyorum. Evet, bu olabilir. Bir de D'yi okuyalım. Half of them use their smartphone to go online. Yarısı, half of them, yarısı, gençlerin yarısı akıl telefonları internete girmek için kullanır diyor. Ancak yarısı değil, %46'lık bir oran olduğu için bu da olmaz. Ama biz doğruyu aradığımız için C şıkkını işaretleyeceğiz. Çünkü using desktop is the third popular device demiş. Birincisi smartphone, ikincisi laptop, üçüncüsü ise desktop olduğu için doğru olan C şıkkı diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.